İskenderun'da enfes lezzetiyle waffle yiyeceğiniz mekan Kasido Kahve dünyasında masanız hazır. Şehir merkezinin göbeğinde Havuzlu Çarşı'da hizmete giren Kasido Kahve ve Waffle Merkezi sizleri bekliyor. Mehmet Kılınç işletmeciliğinde hizmete giren Kasido kahve çeşitleri, dondurma, sıcak ve soğuk içecekler, taze sıkma meyve suları ve hakkıyla hazırlanan waffle bulunmaktadır. Waffle'ın damak zevki sizi bekliyor. Tadınız kararınızı değiştirecek. Kahve, dondurma, waffle hangisini isterseniz Kasido Kahve size sunum yapıyor. Adres İskenderun Havuzlu Çarşı.